Cinler ve kabilelerinin burçlarla bağlantısını anlatacağım. Gelin hep birlikte hangi cin kabilesi hangi burca ait onu inceleyelim. Oğlak burcu Mennan cininin burcudur. Hal ve hareketleriniz onu size çeker. Sizi duygusal yaparak beyninizi kolay elde eder. Başak burcu Sare cininin burcudur. Sizi sürekli günaha sürükler. Sizin imanınızı kısıtlar. Kova burcu Benhilem cininin burcudur. Eğer ki siz sürekli birisi var hissine kapılıyorsanız sebeplerinden biri budur. Sürekli evin içinde dolaşırlar, sanki arkanızda biri varmış gibi koşmanıza neden olur. Aslında zararsızdır. Yay burcu Kiki cinlerinin burcudur. Sizden nefret eder, sadece kibrit yardımıyla çağrılır. Her istediğinizi yapar ancak asla bulunduğunuz yeri terk etmez. Çok değil, birkaç saat sonra musallat olacaktır. Balık burcu Müslüman olan tüm cinlerin burcudur. Sizin hiçbir şeyinize